Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bugün Başkent Durağı'nda genç bir avukat arkadaşımızı misafir edeceğiz. Başkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi kökenli avukat Mehmet Tuğberk Dekak. Hukukçu kendileri. Hoş geldiniz Tuğberk Bey. Nasılsınız?
Me- Merhabalar Murat Bey, hoş bulduk. Ee, iyiyim, teşekkür ederim. Ee, sizler de iyisinizdir umarım. Tüm dinleyenleri, izleyenleri saygıyla selamlıyorum.
İyiyiz, çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun, çok mersi. Bugün tabii bu genç avukatımız, arkadaşımız idealist, güzel işler yapıyor. Birlikte avukatlıkta dönüşüm, mesleğin bugünü ve yarınını konuşacağız. Tabii her zaman olduğu gibi öncelikli olarak ben haftanın sözüyle girmek istiyorum. Charles Dickens'ın bir sözü var, diyor ki, kötü insanlar olmasa iyi avukatlar da olmazdı diyor. İstersen bu sözle ne diyeceksin?
Evet.
Buna yorumunu yap, daha sonra konuya girelim.
Ee, evet, çok anlamlı bir söz, güzel bir söz. Ee, aslında avukatların biliyorsunuz temel iş sahası taraflar arasında, anlaşamayan insanlar arasında bir uyuşmazlık olduğunda e, iyi veya kötü taraf demeyelim ama e, bir haklı ve bir haksız taraf oluyor. Hatta çoğunlukla dünya pratiğine de baktığımızda yüzde yüz haklı veya yüzde yüz haksız kavramı üzerinden de gitmiyoruz. Kısmi, kısmi haklılık, her tarafın kısmi haklılık, haklılığı gibi bir durum genelde gündeme geliyor ve söz konusu oluyor. Ee, bu noktada ben bu sözü avukatların iş sahası ve temsil yeteneklerini gösterebilecekleri ve işi pratik edebilecekleri e, yani güzel, anlamlı bir söz olarak buluyorum. Ee, bu şekilde ifade edebilirim.
Evet, teşekkür ederiz. İstersen kısaca seni bir tanıyalım.
Evet.
Daha sonra da Türkiye'de avukatlık mesleğinin genel görünümünü özetleyerek başlayabilirsin.
Evet. Evet. Evet, e, Avukat Mehmet Tuğberk Dekak, iki bin on altı senesinde ben Başkent Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. E, Hukuk Fakültesinden mezun olduktan sonra e, iki bin on altı senesinde hiç vakit kaybetmeden e, üniversitemizde yüksek lisans eğitimine başladım. Özel hukuk tezli yüksek lisans programını iki bin on dokuz senesinde e, sigorta tahkiminde yargılama usulü e, adlı tezimle tamamladıktan sonra e, doktora eğitimine başladım. Tabii ben bu faaliyetleri yürütürken aynı zamanda serbest avukatlık yapmaya da devam ediyordum. E, halihazırda Başkent Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Özel Hukuk e, Doktora programı öğrencisiyim. E, tez aşamasındayım, tezimi bitirmek üzereyim. E, bu anlamda temel olarak e, anonim şirket danışmanlığı, e, şirket birleşme ve devralma işlemleri, uluslararası ve ulusal tahkim ve sigorta hukuku alanlarında faaliyetlerime devam ediyorum.
Evet, evet. Geldik asıl konumuza. Türkiye'de avukatlık dönüşüyor, yapay zeka başladı.
Evet. Evet.
Çok fakülte açıldı.
Evet.
Ne diyeceksin? İstersen seni dinleyelim.
E, tabii bu konuda söylenecek çok şey var. E, Türkiye'de avukatlık mesleğinin genel görünümüne baktığınız zaman biliyorsunuz son zamanlarda bir e, hukukçu enflasyonundan söz ediyor herkes. Bu noktada e, devletin de aldığı, hükümetin aldığı tedbirler oldu. Özellikle e, hukuk fakültesi sayısı ve avukat sayısının artışı ile ilgili e, çok ciddi kaygılar ve e, meslekteki bu e, yani resmen bir avukat enflasyonunun değerlendirilmesi ve bu noktada bir kritik yapılması gerekti. Bu anlamda biliyorsunuz hukuk fakültesini bitirdikten sonra eskiden e, hukukçular bir e, sınava tabi olmaksızın doğrudan e, ilgili barolara başvurarak staj imkanı e, sağlanarak bir yılı doldurduktan sonra avukatlık yapabiliyorlardı. Şu an böyle bir şey gündemde değil. H M G S denilen hukuk mesleklerine giriş sınavı e, gündemde ve bu sınavda belli bir baraj puanını geçemeyen kişiler aslında staja kabul edilmiyor. Ancak o puanı aşan e, hukuk fakültesi mezunları avukatlık mesleğine başlayabiliyor. Bu aslında bir anlamda yurt dışındaki ve dünya pratiğindeki baro sınavının karşılığı. Tabii bu sınav e, ne kadar hukukçunun yeteneklerini ve meziyetlerini ölçüyor? E, sınavın kalitesi, e, sınava giren e, adayların bu sınavı aştıktan sonraki e, meslekteki aslında kariyerleri ve mesleğe olan aslında devamlılık noktasında e, nicelik olarak ve nitelik olarak tabii ki tartışılması gereken birçok nokta var ama en azından e, hukuk fakültesini bitiren herkesin doğrudan avukatlığa başlayamaması anlamında bir adım olarak görüyorum ben bunu. Ülkemizde cidden e, fazla sayıda hukuk fakültesi olduğu çokça tartışılıyor. E, bu noktada ciddi anlamda bir e, avukat e, sayısı gündemde. En son istatistikleri hatırlamamakla birlikte bu sayının yüz doksan bin avukata yaklaştığını e, biliyorum, net rakam verememekle birlikte Murat Bey. E, bunu hep olumsuz bir e, yön gibi değerlendiriyoruz ama aslında bir noktada da şöyle bakmak gerektiğini düşünüyorum ve, ve ben ve katıldığım etkinliklerde de bunun altını çiziyorum. Bu kadar e, belli bir seviyenin üstünde hukuk nosyonu almış, eğitimi almış genç e, veya orta yaşta insanın olması aslında bizleri korkutmamalı. Evet, bu hukukçular arasında bir rekabete neden olacak mı? Doğru. Fakat yetişkin, kendini yetiştirmiş ve en azından asgari belli bir seviyenin üstünde bir eğitim almış hukukçunun da doğru istihdam edilerek, doğru istihdam politikaları izlenerek ülkenin ekonomisine çok ciddi katkılar sağlayabileceğini de düşünüyorum ben. Yani bu sayıdan aslında bir anlamda da korkmamak lazım. Yalnızca şunu düşünüyor olmak lazım. Biz bu e, rakamı, bu kadar hukukçuyu doğru yerde nasıl kullanırız?
Ve ülkemize bunların yapacağı katkıları nasıl maksimize ederiz? Biraz da aslında bunları tartışmak gerekiyor. Yani meseleyi yalnızca çok fazla avukat var, çok fazla hukuk fakültesi var, kapatalım, azaltalım sayıyı demekten ziyade hali hazırda bitirmiş insanlar var, kazanılmış haklarıyla devam edenler. Bunlarla neler yapılacak? Biraz bunları düşünmek lazım bence.
Peki burada önerileriniz ne olacak? Kurumsallaşma da var işin içinde. Yani şimdi küresel rekabet arttı. Uluslararası ilişkilerin boyutu çok farklı. Yani avukatlık mesleğinin de çok genişledi.
Evet.
Bu konuda önerileriniz ne olacak?
Evet.
Görüşleriniz nedir?
Ben bu noktada şöyle yapılması gerektiğini düşünüyorum aslında. Avukatlıkta kesinlikle markalaşma ve kurumsallaşmaya geçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun dünyada gerçekten çok ciddi bir pratiği var. Bu noktada avukat meslektaşların uzmanlığa daha fazla ağırlık vererek, hatta birden çok avukatın, avukatlık mesleğini icra etmek isteyen, bu işi serbest yapmak isteyen birden çok avukatın bir araya gelerek, e, ki avukatlık kanunu buna müsaade ediyor, avukatlık ortaklıkları var. Ben şu an böyle bir avukatlık ortaklığının ortağıyım. E, her e, avukatın belli bir branşta uzmanlığını yansıtarak e, hizmet sektörüne ciddi katkılar sağlayabilecek ve ekonomiye ciddi katkılar sağlayabilecek bir seviyeye getirme amacıyla hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii burada bu arada e, teknolojinin verimli kullanımı, etkin kullanımı, hukukçuların e, aslında bir anlamda avukatlık, e, esnaflıkla da bağdaşa, yani esnaflık gibi de düşünülmesi gereken de bir meslek. Gerçekten yalnızca e, kitabi bilgi yetmiyor. İletişim yeteneklerinin de avukatın kuvvetli olması gerekiyor biliyorsunuz. Bu anlamda iletişim yeteneklerini kuvvetlendirebilecek eğitimlere ağırlık verilmeli. Bu da aslında markalaşmanın bir adımı. Hem sözlü olarak hem yazılı olarak gerçekten biz nasıl kendimizi daha iyi ifade edebiliriz ve müvekkillere nasıl daha iyi hizmet verebiliriz? Bunlar gerçekten markalaşmanın ve kurumsallaşmanın çeşitli adımları. Yine aynı şekilde pek çok şu an Türkiye'de gerek halka açık gerek halka açık olmayan e, şirketlerde kariyer yönetimi denilen bir konu var ve bu gerçekten e, insanları cezbediyor, gençleri cezbediyor. Neden avukatlıkta böyle bir şey olmasın? Neden üstad avukatlar ve kıdemli avukatlar genç meslektaşlarını stajyerlikten başlayarak yetiştirmesin ve onların önünü açmasın? E, bu neden bir kurum politikası olmasın? E, bunlara çok dikkat ediyor olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Finans yönetimi var, bir ayrı branş, değil mi?
Finans yönetimi, evet, finans ve muhasebe tarafı aslında şu an kesinlikle ayrı bir branş.
Muhasebe ayrı bir branş.
Bunların e, dikkatli bir şekilde yönetiliyor olması lazım. Nitekim bizler faaliyet gösterirken e, hem kendi aylık kazancımızı bir şekilde şekillendiriyor olmamız hem de birlikte çalıştığımız ortaklarımızın ve bağlı çalışan meslektaşlarımızın haklarını e, düzgün bir şekilde yönetebiliyor olmamız lazım. Bunun için aslında para yönetimine dikkat ediyor olmak lazım. Gelinen, kazanılan kazancın değerlendirilmesi, doğru yerlere harcanması, burada reklam yasağına aykırı olmayacak şekilde markalaşmanın ve itibar yönetiminin belki düzgün bir şekilde sağlanıyor olabilmesi lazım. Bununla ilgili ciddi çalışmaların ve farkındalığın aslında e, birazcık daha oturuyor olması gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Zamanla daha da oturacağını da ümit ediyorum.
Şöyle diyorum ben, yani tabii ben de bir hukukçu ailede, rahmetli babam, halalarımız, e, ailede çok hukukçu vardı.
E, şu anda kızım da avukat bildiğin gibi.
Evet.
Tabii biraz branşlaşmak lazım diye düşünüyorum. Yani günün şartlarına göre küresel rekabet arttı.
Evet.
Özel hukuk, ceza hukuku, işte finans hukuku dediğim gibi uluslararası ilişkilere yönelik. E bunlar çok güzel şeyler tabii. Çok fazla avukat olmasına doğru yanlış olabilir ama doğru olumlu bakmak lazım. Senin dediğin gibi branşlaşarak herkese bir ekmek kapısı açılmalı diye ben düşünüyorum. Yani boş boş fakülteyi bitirip yani diploma almayla bu iş bitmiyor diye düşünüyorum.
Murat Bey,
Ayrıca biliyorsun savcılık, hakimlik için de müracaatlar oluyor. Bu da ayrı bir şey. İstersen biraz da şeye gelelim. Yani e, arabuluculuk çok popüler bu son dönemlerde ülkemizde de. Buradan biraz açar mısın? Yani yeni avukatlara artı avukat olacak çocuklar olan velilere, seyircilerimize arabuluculuk nedir?
tabii. Evet. Arabuluculuk aslında e, arabuluculuk e, alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri altında bir başlık. Alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemi nedir diye aslında başlamak gerekiyor. Biliyorsunuz taraflar arasında bugün bir uyuşmazlık çıktığı zaman genellikle uyuşmazlık yaşayan taraf veya taraflar e, yargı yetkisini kullanan bağımsız ve tarafsız Türk mahkemelerine başvurarak e, sorunlarına bir deva arıyorlar, bir çözüm arıyorlar aslında.
Evet.
Bu noktada alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri devlet e, devlet yargısının, yargı erkinin hem iş yükünü hafifletmek açısından hem tarafların yargı süreçlerine e, daha e, katkı sağlayabilecekleri, belli noktalarda e, yargı mekanizmasının sıkı ve katı kurallarından sıyrılabilecekleri, daha çok birbirlerine temas edebilecekleri ve e, aslında taraflar arasında e, etik ve ahlaki olarak da o küslüğün, o sıkıntının, stresin azalabileceği ve tarafların yüz yüze gelebileceği, doğrudan meramlarını birbirlerine anlatabilecekleri aslında bir imkan sağlıyor bizlere alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri.
Evet.
Arabuluculuk ve tahkim, e, tabii ki arabuluculuk ve tahkimle sınırlı değil ama arabuluculuk ve tahkim şu an bunların en popüler olanları. Bu yalnızca Türkiye'de de böyle değil. Dünyada da gerçekten çok ciddi bir etki alanına sahip ve alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerine her gelişmiş ve modern hukuk sistemi önem e, gösteriyor, çok ehemmiyet gösteriyor ve gö- gerçekten de böyle e, ehemmiyet gösterilmesi gereken bir alan. Nitekim e, devlet mahkemelerinin iş yükünü yalnızca azaltmakla kalmıyor. Taraflar da bence yargılama sürecine doğrudan daha yüz yüze katılım sağlayabiliyorlar ve daha efektif bir yargılama oluyor. E, devlet yargısına nazaran ekonomik anlamda da sağladığı, özellikle ulusal e, tahkim tarafında e, ekonomik anlamda e, taraflara sağladığı katkılar da var. Bu anlamda Sigorta Tahkim Komisyonu'nu örnek gösterebiliriz. Ben Sigorta Tahkim Komisyonu'nda aynı zamanda uyuşmazlık hakemiyim, hakemlik yapıyorum. Yani devlet yargısına göre ciddi anlamda kısa süre kısa sürede sonuçlanan e, yargılamalar oluyor orada ve cidden e, daha da ucuz bir yöntem, öyle söyleyebilirim.
Evet.
Peki e, tabii programımızın yarısını geçtik. Güzel hızlı geçiyor. Güzel konuşuyoruz. Herhalde avukatlar, genç avukatlar özellikle ya da avukat olacak arkadaşlar bu programı izlerse çok şey faydalanacaktır diye düşünüyorum. Diğer tarafta da tabii çağımızın yapay zekası, dijitalleşme, teknoloji kullanma avukatlar için de olmazsa olmaz oldu. Bu konuda ne diyeceksin?
Tabii burada hukuk teknolojileri devreye giriyor. Ee, son zamanlarda biliyorsunuz işte U Y A P altyapısının bizim ulusal yargı ağı platformumuz var. Adalet Bakanlığı'nın gerçekten güzel bir projesi.
Evet, e-duruşmalar.
E-duruşmalar bu noktada gerçekten avukatlara e, ciddi anlamda hem kolaylık sağlıyor hem vatandaşın e, yargıya olan aslında ulaşılabilir, ulaşabilirliğini arttırıyor. Herkes bugün basit mobil telefonlarından girerek e, hangi davada taraf ve duruşmada nasıl, e, dosyada nasıl gelişme, gelişmeler olmuş görebiliyor. Bu anlamda tabii bunlarla da sınırlı kalmamak lazım. Avukatların e, özellikle yapay zeka tarafında da tüm işlerini yapay zekaya bıraksınlar demiyorum. Bu gerçekten e, tehlikeli bir iş. E, ve gerçekten yapay zekanın e, bilgi kaynağına ulaşma anlamında sınırsız bir gücü var. Fakat e, biliyorsunuz şu an internetteki özellikle hukuki bilgilerin tamamı e, çok e, kirli bilgilerle de donanmış vaziyette. E, buna da dikkat etmek gerekiyor. Yani yapay zekadan alınan her bilgi özellikle hukukla ilgili bir meslek icra eden avukatlar olabilir, hakim, savcılar olabilir. Yapay zekanın her dediği doğrudur e, mantığıyla hareket etmeden, yapay zekayı yalnızca işlerimizi aslında yürütürken bizim işlerimizi pratikleştirebilecek bir araç olarak kullanmak çok daha mantıklı.
Evet, muhakkak.
Proje yazılım sistemleri var. Bir inşaat e, projesi, uluslararası bir proje yürütülürken proje yazılım sistemlerinden faydalanılıyor. Avukatlar da burada özellikle iş bölümünü yapmak, kimin işi ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor, hangi noktada bir dilekçe ya da bir dava dosyasını hangi birime devrederek işi kolaylaştıracaklar, hangi noktada uzman mütalası sunulacak ve nasıl sunulacak, bunların içerikleriyle ilgili e, görev dağılımının belirlenmesi açısından proje yazılım sistemlerini kullanan büroların ben bu noktada kurumsallığa biraz daha yaklaştığını ve aslında bu teknolojilere yatkın olan insanların da yalnızca hukuk sektöründe değil, e, diğer sektörlerde de önde olduğunu düşünüyorum.
Evet. Geleceğin mesleklerinde de biliyorsun yani avukatlık da dijital ve yapay zekayla baş baş başa gidecek gibi. Yani en çok kullanacak yapay zeka ve dijital ortam hukukta ön- önde görülüyor. Tabii bu konuda şeyle de önemli. Yani avukatların dijital ortamla da dost olması lazım. Yapay zekayla da olması lazım. Tek taraflı olmuyor. Yani artık kitaplar okunarak hiçbir meslek yapılmaz hale geldi. Tabii bunu zaman içinde göreceğiz. Türkiye'de büyük bir değişim var. Küresel gelişmelere bağlı olarak hukuk herkese lazım diyoruz. Son günlerde yaşadığımız Türkiye'deki sıkıntıları inşallah hep beraber aşacağız. Ben bu arada tabii avukat mesleğinin yapay zeka ile olan ilişkilerinden bahsettin ama geleceği sen nasıl görüyorsun?
İnşallah.
Yani gelecekte gençlere önerilerin nedir meslektaşlarına, genç arkadaşlarına?
Evet, güzel bir soru sordunuz. Çok teşekkür ederim. Bununla ilgili söylenecek çok fazla şey var. Fakat e, özetlemek isterim ben e, konuştuklarımızı. Birincisi uzmanlaşma, ihtisaslaşma çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Nasıl vatandaş gözünde problem olduğunda diş doktoruna gitmiyorsa, göz ihtisası yapan bir hekime danışıyorsa, hukukta da ben bunun gün geçtikçe vatandaş nezdinde de gerçekten bir bilinç oluştuğunu düşünüyorum. Bizlere de başvuran kişiler özellikle uzmanlığımızı görerek ve araştırarak, o web sitelerindeki, e, Google'daki araştırmalarını yaparak vatandaş bizlere de aslında başvuruyor.
Evet.
E, bu noktada hem görünürlük önemli, fakat görünürlüğün altını doldurmak lazım, bir donanım lazım. Bunu e, meslek e, hayatına başladıktan sonra gerek akademik çalışmalarıyla, gerek seminerlere, eğitimlere katılarak mutlaka ve mutlaka e, gündemden e, ve hukuk gündeminden aslında mevzuattan e, meslektaşların ve meslektaş adaylarının sıkı bir şekilde haberdar olmaları gerekiyor. Bir diğer konu aslında biraz önce bahsettiğimiz teknoloji. Teknolojiye yatkın olmak gerekiyor ve teknolojik gelişmeleri takip etmek gerekiyor. Bu anlamda yabancılar gerçekten bir adım öndeler gibi görünüyor şu an bizden. Maalesef tabii ki yetişilebilir. Yabancılar demişken bu arada şunu söylemeyi unuttuk Murat Bey. Bu gerçekten çok önemli bence. Özellikle yurt içinde değil yurt dışında faaliyet gösterebilecekleri Türk avukatların çok ciddi noktalar var. Bunlardan en önemli konu başlıklarından biri belki de benim de icra ettiğim ve doktora tez konumdur. E, tahkim. E, milletler arası tahkim konusu, milletler arası uyuşmazlık çözümü konusu, bir Türk şirket yurt dışında problem yaşadığında neler olacak? Ya da bir yabancı Türkiye'de problem yaşadığında yabancıyı meslektaşlar Türkiye'de temsil ederken neler yapılıyor? İşin içine yabancı girdiğinde çünkü çoğu zaman uygulanacak hükümler, uyuşmazlığa ilişkin uygulanacak hükümler değişiyor. E, bu noktada e, yabancı dil seviyesini belki de belli bir seviyenin üstüne çıkarmak önemli yine meslektaşlar için. E, hem şu an avukatlık yapan hem de avukatlık yapmayı düşünenler için. Bunun dışında ekip çalışması, bu e, kulağa kolay geliyor. E, ya bu nasıl olsa yapılır gibi geliyor ama insan iletişimi çok önemli. E, ekip çalışmasına yatkın olmak, evet kulağa çok hoş geliyor, kolay geliyor. Fakat aslında geliştirilmesi gereken bir yetenek, gerçekten karşılıklı iletişim yeteneklerinin kuvvetlendirilmesi, ekip halinde çalışıyor olabilmek, ekip başarısıyla gurur duymak, ekipçe bir şeyler yapmak, takım oyunu, bunlar da çok önemli.
Evet. Takım oyunu.
Ee, genel olarak bu şekilde özetleyebilirim diye düşünüyorum üç dört başlık halinde.
Evet. Çok güzel özetledi. Tabii e, yarın özel bir gün. Onun için bu programı yaptık. beş Nisan Avukatlar Günü.
Evet.
E, bu konuda da tüm avukatların idealist olan, olsun olmasın, okuyan, e, mesleğini icra etmek telaşında olan, K P S S'ye hazırlanan tüm avukatların e, Avukatlar Günü kutlu olsun diyorum.
Evet. Evet. Evet.
İstersen bu konuda da sözlerini alayım.
Evet.
Neler önerirsin, neler dilek diliyorsun bir avuk, genç bir avukat olarak?
Evet, ben öncelikle tüm meslektaşlarımın e, Avukatlar Günü'nü kutluyorum. Avukatlık gerçekten çok önemli bir meslek, çok kıymetli bir meslek. E, yargının vazgeçilmez sac ayağı diyorum ben e, avukatlık mesleğine ve avukatlığı gerçekten çok benimsemiş, böyle e, damardan avukatlık mesleğinin e, ruhunu e, kanıksamış bir insan olarak görüyorum kendimi. E, ve avukatlık mesleğinin Türkiye'de şu anki bulunduğu konum, vatandaşın gözünde itibarının e, gün geçtikçe e, artmasını talep ediyorum e, ve arzu ediyorum aslında. E, bunun için avukatlara düşen görevler var, barolara düşen görevler var, tabii ki devletimize, hükümetimize düşen görevler var, e, vatandaşa da düşecek görevler var. Biraz da avukatları belli noktalarda anlayışla karşılamaları gerektiğini, empati yapmaları gerektiğini düşünüyorum. E, hukukun üstünlüğünün, e, demokrasinin vazgeçilmez ilkelerinin, e, çağdaş e, ve modern e, hukuk sisteminin, kuvvetler ayrılığının üstün tutulduğu, avukatların, hakimlerin, yargıçların, savcıların e, göz bebeği olduğu ve birbirlerine de tabii ki saygılı oldukları e, bir ülke temenni ediyoruz, arzu ediyoruz.
Kuvvetler ayrılığının.
Bunu bununla da sınırlamak istemiyorum. En önemli konulardan birinin liyakat olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bir işi hak edenin, işin ehlinin o işi yapması gerektiğini düşünüyorum. Ve buna yürekten inanıyorum. Ben e, yaşıtlarıma, benden küçük meslektaşlarıma ve büyüklerime bu noktada e, çok görev düştüğünü düşünüyorum ve onların hepsine de güveniyorum. Güvenimi de kaybetmek istemiyorum. E, bu ülkede bir şeyleri e, gerçekten iyi bir şekilde icra edebilecek çok fazla insan var. Bunlara şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Gençlere güvenilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, ve e, belki de en önemlisi, evet, buyurun.
Tabii bu arada ben müsaadenle bir saptama yapayım. Yani hukukta da etik ve ahlak lazım olması gerektiğini ben de bir abiniz olarak vurgulamak istiyorum.
Kesinlikle. Tabii ki kesinlikle hukukta da etik, ahlak, e, saygı, e, saygı meslektaşların, e, hukuk mesleğini icra edenlerin.
Değil mi? Kıdem.
Tabii ki kıdem e, önemli, o, o da önemli ama en önemlisi, yine altını çizeceğim, bence en önemlisi liyakat, bir işi ehline bırakmak ve işi e, ehline bırakanların işleri icra ettiği bir e, sistem.
Tabii. Evet. Evet.
Bunun üzerinde bir ülke eğer inşa edersek, bunun üzerinde temel ilkeleri bozmadan bunun üzerinde ilerleyebilirsek zaten hiçbir problem kalmayacak diye düşünüyorum.
Kalmayacak. Zaten Atatürk Cumhuriyeti'nde Mustafa Kemal Atatürk'ün kuruluş felsefesi de Cumhuriyetimizi bu idealler üstüne kurulmuştur. E son zamanlarda sıkıntılar yaşayabiliriz ama geleceğimizin ben parlak olduğunu gençlerimize güveniyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Peki sevgili Tuğberk, çok güzel bir program oldu.
Kesinlikle.
Ben kültür panomuzda programımızı kapatacağım. Senin de son dileklerini alayım. Buyurun.
Ee, öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederim. Ee, sizlerle birlikte olmak keyif vericiydi. Başkent Üniversitesi'nin bir artık kendimi de ferdi gibi görüyorum. Ee, iki bin on ikide hukuk fakültesine başladım. Ee, sene oldu iki bin yirmi beş. Hala, e, öğrencilik maceramız devam ediyor. Ee, gelecekten ümitliyiz. Ee, hukuktan ümitliyiz. Mesleğimizi iyi yapacağız. Ee, iyi şeyler ümit edeceğiz ki iyi şeyler ümit edeceğiz ki iyi şeyler olsun. Çalışkanlığı bozmayacağız. E, ahlakımızdan da ödün vermeyeceğiz. E, hep birlikte daha güzel günler gör-, görüyoruz, göreceğiz diyerek aslında biraz umut aşılayalım şu günlerde. E, pozitif bakalım.
İhtiyacımız var çok.
E, çok teşekkür ederim.
Peki senin e, ayrıca bir önümüzdeki proje var mı?
Kesinlikle.
Önünde bir idealin? Geleceğin her şeyi yapmış gibisin kısa sürede ama muhakkak vardır. Var mı başka projelerin? Onu da alalım.
E, tabii ki ben her Türk gencinin aslında böyle bir ideali olması gerektiğini düşünüyorum. Ben, e, ülkemi, e, temsil etmek istiyorum bu noktada. Nasıl temsil edeceksiniz derseniz ülkemizin de gerçekten karşılaştığı çok büyük hukuki problemler var. Gerek yurt içinde gerek de yurt dışında. E, benim de temel idealim aslında aldığımız bu eğitimi biraz da, e, ülkemiz için, vatanımız, milletimiz için harcamak ve kullanmak. Gerekirse bila bedel belli konularda gerçekten. E, bu noktada, e, zamanı geldiğinde, e, ülkemizi de temsil etmek, milli sermayemize toz kondurmamak, milli sermayemize katkıda bulunmak, e, gerek akademik, de, gerek pratik, e, bilgilerimizi, e, hem gençlere, e, hem ülkemize en iyi hizmet ediyor, edecek şekilde kullanmayı ümit ediyorum. Bu noktada tabii ki öncelikle şu doktora çalışmamı önümdeki başarılı bir şekilde bitirmeyi temenni ediyorum. Ondan sonra da bildiğim, gördüğüm her şeyi elimden geldiğince genç meslektaşlara da anlatmaktan da imtina etmiyorum hiçbir zaman. Ee, bana bu programda da söz hakkı verdiğiniz için son olarak Murat Bey çok teşekkür ediyorum.
Evet. Peki.
Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ ol. Çok mersi. Değerli konuklar, kültür panomuzla bitireceğiz. Tabii konumuz hukuk olunca ben Niyazi Merke- Berkes'in bir kitabını aldım. Teokrasi ve Laiklik kitabı. E, Yapı Kredi Yayınlarından çıkan kıymetli bir kitap. Kitap şöyle diyor. Din geleneğin en son sığınağı, en son savunma kalesidir. Aslında toplumun eski yaşayışının kökeninden gelen birçok alışkanlıklar kolaylıkla din gereğiymiş gibi nitelik kazanırlar. İşte bunun içindir ki çağdaşlaşma sözcüğünün özü, laikleşme sözünün söylemek istediği gibi toplumu bu dinselleşmeye hummasının yakasından kurtarma işiymiş gibi gözüküyor. Ve burada laikizm ve sekülerizm terimlerinin anlamları ayrı sözcük kökenlerden geldiği halde birbirlerine uyuyor diyor. Günümüzde yazdığımız bazı şikayetlere, sıkıntılara e, Derman olacak, belki ilaç olacak bir kitap. Ee, özellikle hukukçu kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın bu kitabı okumasını öneriyorum. Ee, ayrıca bir doğa yürüyüşü anonsu yapacağım. O da beş Nisan'da Sabahattin Ali anısına Kırıkkale Üsküp Çukurpınar Köyü bölgesinde yer alan Sabahattin Ali Parkuru'nda doğa yürüyüşü var. Bildiğiniz gibi Sabahattin Ali yazar ve şair, katledildi. Mezarı bile yok. Diyor ki başım dağ, saçlarım kardır, benim meskenim dağlardır. Evet, yeni bir programda görüşmek dileklerimle.